Merhaba değerli arkadaşlar, ben Erdeniz Ünvan. Bu bölümümüzde sizlerle neden Python sorusuna cevap arayacağız. Bildiğiniz üzere 1989 yılında Hollanda'nın Utrecht kentinde, Utrecht Üniversitesi'nde Flemenkçe adı CVI yani Matematik ve Bilgisayar Enstitüsü'nde ilgili Guido van Rossum hocamız tarafından Amobea işletim sistemi projesinde yapılırken kendisi hem C programlama dilini hem de Shell program dilini beraber kullanmaktaydı. Hem C'nin güçlü taraflarını hem de Shell'in esnek taraflarını kullanıyordu. Lakin kendisi projeyi yetiştiremeyince biz acaba nasıl hem güçlü hem de esnek bir dile sahip olabiliriz diyerekten C ve Shell'in birleşiminden ortaya Python programlama dilimiz ortaya çıktı. Tabii ki Python adını bize arkadaşlar Python yılından vermemektedir. Meşhur İngiliz komedi grubu olan Monty Python'dan vermektedir. Monty Python'ın sadece başarısı komedi dalında çok yaratıcı olmalarından kaynaklanmamaktadır değerli arkadaşlar. Monty Python'ın DevOps felsefesinin temelinde Agile Manifesto'nun inşa edilmesinde çok büyük katkısı vardır. Çünkü tabii ki 1970'li yıllardan 2000'lere kadar hizmet veren Monty Python ve pek çok film çeken ve BBC'de dizileri yayınlanan bir Monty Python ne yapmıştır arkadaşlar? Esasında pek çok deterministik ve monolitik değerli Margaret Thatcher döneminde İngiltere'de, Amerika ile Sovyetler Birliği'nin Soğuk Savaş döneminde ekonomik olarak, sosyal olarak, siyasi olarak pek çok değerli deterministik değerlerle, monolitik değerlerle absürt komediyi yaratarak, yani bu değerleri, monolitik değerleri, deterministik değerleri tiye alarak dalga geçerek eğlenceli bir hale getirmiştir. Bu da zaten cesur bir şekilde DevOps'un, Developer Operation felsefesimizin, otomasyon felsefemizin deterministik ve monolitik değerlere savaş açmasının, yani Agile Manifesto'nun temelini yaratmıştır. Kendisi tabii Guido van Rossum'a ilham veren bir eserimiz daha var. O da A Hitchhiker's Guide to Galaxy, Otostopçunun Galaksi Rehberi'dir eseridir arkadaşlar. Bu da tabii ki sadece bu eserler sadece Guido van Rossum'a değil, o dönemki tüm ilgili bizim pioneerlerimize, değil mi? Liderlerimize, yani Guido van Rossum'a, Richard Stallman'a, Dennis Richards'a, ilgili John Searle'e, Marvin Minsky'ye, hatta Linus Torvalds'a, Richard Stallman'da hepsine ilham vermiştir. Tabii Bill Gates de Steve Jobs da bu listenin içine sonlarda yer alıyor tabii. Onlar da pioneerlerimiz ama daha önemli pioneerlerimiz buradaki bilimsel açıdan dünyaya daha çok katkı sağlayan bilim insanlarımız. Burada arkadaşlar Python'ın baktığımızda DevOps'un Zen felsefesiyle çalışmakta. Yani ne kadar basit olursa, ne kadar kolay olursa o kadar bizdendir. Her zaman basit ve kolay yolu seç şeklinde bir bakış açımız var Python'da. Kimler Python'ı kullanıyor sorusuna bakmadan önce Python'ı neden kullanıyoruz ve Python'ı kimler kullanıyor? Python'ın farkı ne sorularına cevap aramamız lazım değil mi arkadaşlar şuradan baktığımızda? Buradan şuna değinmekte fayda var değerli arkadaşlar. Python tabii ki bizim şuradan gösterirsek size arkadaşlar. Tabii ki programlama dillerimiz prosedürel programlamayla başlamıştı değil mi arkadaşlar? Bizim şuradan göstereceğim şekilde Turing makinesi prosedürel programlamayı Fortran yaratmıştır. Alan Turing'in hocası olan Alonzo Church ise bize recursive function yani fonksiyonel programlama yaratmıştır. Fonksiyonel programlama da Steve McCarthy tarafından geliştirilmiş ilk yapay zeka dili olan Lisp, LISP'yi ortaya çıkarmıştır. Şuradan da Steve McCarthy'yi görebiliriz. Sağdaki beyefendi John Searle, Chinese Room'un yani makine öğrenmenin temelini atarken en alt sağdaki beyefendi Marvin Minsky ise derin öğrenmenin, deep learning'in temeli atmıştır. Şuradan slaytımıza geri geldiğimizde evet bizim programlama dillerimizde prosedürel programlama paradigmamız var. İlgili fonksiyonel programlama paradigmamız var ve tabii ki nesne odaklı programlama paradigmamız var. Biz arkadaşlar Python'da modern bir dil olarak multi paradigma çalışabiliyoruz. Yani hem prosedürel hem fonksiyonel hem de nesne odaklı programlamada çalışabiliyoruz. Python'ın dünyada en çok kullanılan ikinci dil olmasına rağmen en popüler dil olmasının temel sebebi arkadaşlar, dünyada gelmiş geçmiş bütün diller arasında matematikte en güçlü dil olmasından kaynaklanmaktadır. İkinci sebebi ise nesne odaklı programlamada en çok kullanılan, en çok kütüphane geliştirilen, değil mi? Nesne odaklı programlamada biz bu sayede başka insanların yazdıkları kodları da kullanabiliyoruz. Bu sayede nesne odaklı programlamada, Object Oriented Programming'de en çok kütüphane geliştirilen, en çok kütüphane yazılan, en çok kütüphanesi kullanılan dil olmasından kaynaklanacak şekilde matematikte de çok güçlü olduğu için, matematikte dünyadaki en güçlü programlama dili olduğu için gelmiş ve geçmiş bütün dillere kıyasla arkadaşlar, Python dünyada en çok kullanılan ikinci dil olmasına rağmen dünyanın en popüler dilidir. Buradan anlıyoruz ki zaten matematikteki üstünlüğüyle ve nesne odaklı programlamada daha kısa ve hızlı kod yazmamızı sağlayan, bu başkalarının yazdığı kodları kullanmamızı sağlayan, bunları da sınıflar sayesinde sınıfların içindeki fonksiyonları ve değişkenleri kullanarak kullanmamızı sağlayan bu yapı ne yapar arkadaşlar bize? Bunu daha popüler hale getiriyor. Çünkü gerçekten Python'ı öğretmek de, öğrenmek de, kullanmak da çok kolay ve Python'ı çok farklı alanlarda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Python'ı sadece network otomasyonuna değil, sadece data science'da değil, machine learning'de, deep learning'de, robotik proseste, yapay zekada değil, sadece mühendislik alanlarında değil, yani network sistem mühendisliğinde, database'de, sanallaştırmada, cloud ortamında değil, başka mühendisler de yani ilgili inşaat mühendisi de, çevre mühendisi de, gıda mühendisi de kullanabileceği gibi mühendis olmayan insanlar da, doktorlar da, muhasebeciler de, finansçılar da finansal alanda büyük veride kullanılabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz sosyal medyamızın bütün temelinde, değil mi arkadaşlar, NASA'da bile, artık kara delik hesaplarında, astrolojide bile, büyük veride, finansal işlemlerde hepsinde, sanatta, kültürde, sporda, NBA'de, değil mi arkadaşlar? Bunun dışında filmlerde bile, yani kültürel sanatlar, sporsal işlemlerde bile NBA'de olduğu gibi artık Python'dan faydalanıyoruz. Yani sadece mühendislik alanında değil, çok farklı alanda multi paradigma olarak öğrenmesi, öğretmesi çok kolay olduğu için, matematikte en iyi programlama dili olduğu için, nesne odaklı programlamada en iyi programlama dili olduğu için ve başkalarının yazdığı kodları çok kolay bir şekilde kullanabildiğimizden ötürü bize bu esnekliği sağlayarak En kuruluş temelinden güçlü ve esnek bir dil olduğu için zaten artık şu an dünyanın ikinci en çok kullanılan dili ama dünyanın en popüler dili olmasından yakın zamanda 2022 yılında artık dünyanın en çok kullanılan dili ve en popüler dili olacağından hiç şüphemiz yok. Değil mi? Artık çünkü dünyanın en çok kullanılan ikinci diliyken en popüler dili ise yakın zamanda dünyanın en çok kullanılan dili olan JavaScript'i geçecektir. Matematikteki ve nesne odaklı programlamadaki gücü ayrıyetten altı paradigma olarak kullanabilmesi, öğretmesi, öğrenmesi ve kullanması kolay olması açısından. Bu sayede artık ya hayatımızda, sadece iş hayatımızda değil, sosyal hayatımızda, özel hayatımızda bile Python'ı bol bol rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde kullanabiliriz değerli arkadaşlar. Bundan sonraki bölümümüz Anaconda'nın nasıl kurulacağı üzerine olacak. Çünkü Anaconda Data Science platformu üzerinden, Jupyter Notebook üzerinden derslerimizi yapacağız. Onu da ayrı bir bölümde sizlerle açıklayacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın değerli arkadaşlar.